Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Eğer desen, bazen kat'i olacak işler için dua edilir. Mesela husuf ve küsuf namazındaki dua gibi. Hem bazen hiç olmayacak şeyler için dua edilir. El cevap, başka sözlerde izah edildiği gibi dua bir ibadettir. Abd kendi aczini ve fakrını dua ile ilan eder. Zahiri maksatlar ise o duanın ve o ibadet-i duaiyenin vakitleridir, hakiki faydeleri değil. İbadetin faydası ahirete bakar. Dünyevi maksatlar hasıl olmazsa o dua kabul olmadı denilmez, belki daha duanın vakti bitmedi denilir. Çok mühim bir sual. Bazen kat'i olacak işler var, onlar için dua ediyoruz. Bazen hiç olmayacak işler var, onlar için de dua ediyoruz. O zaman bu duanın ne faydası var? Madem kat'i olacak, dua etmesek de olacak. Madem ettiğimiz halde olmayacak, o zaman bu duayı niye yapıyoruz? Biz dua hakkında çok yanlış şeyler biliyoruz. Tekrar okuyayım sor- soruyu. Eğer desen, bazen kat'i olacak işler için dua edilir. Mesela husuf ve küsuf namazındaki dua gibi. Hem bazen hiç olmayacak şeyler için dua edilir. Şimdi bu sorunun güzel bir izahını üstadımız yirmi üçüncü sözde yapıyor. Doğrudan oradan okuyayım. Fakat bu sorunun izahına geçmeden bilmemiz gereken, anlamamız gereken bir mesele var.
Şimdi üstadımız diyor ki ubudiyet emri ilahiye ve rıza ilahiye bakar. Yani bir şeyi hasıl edelim diye, dünyevi bir maksat kazanalım diye, bir menfaat umalım diye yapılan ubudiyet ihlassız olduğundan kabule karin olmaz. Ubudiyet emri ilahiye ve rıza-i ilahiye bakar. Ubudiyetin daisi, ubudiyetin gerçek sebebi emri ilahi. Allah emrettiği için bu ubudiyete varız. Dua da bir ubudiyettir. Ve neticesi rıza-i haktır. Neticesi dünya maksatlar değil. Allah'ın rızası. Yani ben şu anda ellerimi açarken benim beklediğim menfaat dünyevi, maddi, geçici, fani menfaat değildir. Hatta saadet-i ebediyenin husulü için dahi olsa yine o dua yapılmaz, o ubudiyet yapılmaz. Ubudiyeti asıl maksat olarak Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için yapmak lazım ki o tam olarak yerini bulsun. Dünyevi maksat yerine gelmese de biz o dua ile, o ubudiyet ile yine elde etmemiz gereken şeyi elde etmişiz. Nedir? Rıza ilahi. Semeratı ve fevaidi ise uhreviyedir. Fakat ille-i gaye olmamak, hem kasten istenilmemek şartıyla dünyaya ait faydeler ve kendi kendine terettüp eden ve istenilmeyerek verilen semereler ubudiyete münafi olmaz. Yani bir musibet geldi, bir sıkıntı geldi. Bunun için biz şu musibet, şu sıkıntı bir duanın vaktidir diyoruz. O duayı ederiz. O duayı ederiz ama Cenab-ı Hak o sıkıntıyı ister geçirir, ister geçirmez. O ona kalmış. Geçirirse ne ala? Nurun ala nur. Ama geçirmezse biz yine o duayı ne yapacağız? Devam edeceğiz. Daha vakit kaza olmamış diyeceğiz. Belki zayıflar için müşevvik ve mürecci hükmüne geçer. Ubudiyetin karşılığı, dünyevi karşılığı çıktığı vakit, dünyevi bir maksadı Cenab-ı Hak bize verdiği vakit, zayıflar için müşevvik ve mürecci hükmünde olur. Eğer o dünyaya ait faydeler ve menfaatler o ubudiyete, o virde veya o zikre illet veya illetin bir cüz'ü olsa, o ubudiyeti kısmen iptal eder. Belki o hasiyetli virdi hakim bırakır, netice vermez. Şimdi bu sırrı anlayan insanlar var, anlamayan insanlar var. Kamil insanlar bu sırrı anlamış. Ben bu duayı, şu ubudiyeti ben Allah için, Allah rızası için yaparım. Dünyevi bir maksadı Allah verse, bir menfaatı Allah nasip etse, nurun ala nur diyoruz. Ama biz duayı, ubudiyeti doğrudan doğruya Allah için yaparız. Bazıları bu sırrı anlamıyor.
Bu sırrı anlamadığı vakitte bazı büyük zatlardan bize mervi olan, rivayet edilmiş olan bazı virtlerin e, dünyevi karşılığına dair şeyler olabiliyor. Mesela Üstadımız diyor ki yüz hasiyeti bulunan Evrad-ı Şah-ı Nakşibendi var. Yüz hasiyeti var, güzelliği var. Bin hasiyeti olan Cevşen-i Kebir duası var. Cenab-ı Hakk'ın bin bir Esma-i Hüsna'sını orada sayıyoruz. Şimdi bazı alimler sırf Allah için bunu okumuşlar. Allah rızası için bu virtleri etmişler. Fakat Cenab-ı Hak o yüz hasiyeti, o bin hasiyeti onlara nasip etmiş. Onlar diyorlar ki şu cevşeni okuyan insan şöyle şöyle nurlara sahip olabilir. Şöyle güzelliklere mazhar olabilir. Şimdi onlar o virdi sırf Allah rızası için okuduklarından dolayı Allah da nasip etmiş. Hem rıza ilahi hem dünyevi o menfaat ve güzellik kazanmışlar. Başkaları sırf o güzelliği görsün diye, o dünyevi menfaati elde etsin diye o duayı okuduğundan dolayı, o virdi yaptığından dolayı Cenab-ı Hak onları da o gibi güzel dünyevi menfaatlerine yapmaz, nasip etmiyor. Nasip etmeyince başlıyorlar, ha bu büyük zatların bahsettiği bu şeyler haşa sanki hilafmış gibi, yanlışmış, yalanmış gibi onları da suizana sürükleyebiliyor. Yani zarar üstüne zarar. Evet. Şimdi şu sorunun cevabına geliyoruz. Bazen kat'i olacak işler için dua edilir. Mesela husuf ve küsuf namazları gibi, güneş tutulması, ay tutulması vaktinde kılınan namazlar gibi. Hem bazen hiç olmayacak şeyler için dua edilir. Evet. Dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir, ubu, bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Bakın, yağmursuzluk bir ibadetin vakti. Nasıl ki akşam güneş batınca akşam namazı kılınır. Sabah güneş doğmadan evvel sabah namazı kılınır. Aynı şekilde yağmursuzluk vaktinde, kuraklık vaktinde de Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği bir ibadet var. Yoksa o namaz yağmuru yağdırmak, kuraklığı ortadan kaldırmak için kılınmaz. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyet ile olsa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Adam diyor ki çok dua ettik yağmur gelmedi. Elbette yağmur gelmez. Sen Allah için dua edeceksin. Allah yağmur verir, vermez. Onun bileceği. Ama yağmur gelmese de biz o duayla çok büyük bir sevap, manevi bir yağmur ve rahmet kazanmışız.
Ve çoğu kez ihlaslı bir şekilde bu niyetle yapılan dualar da dualar neticesinde de Cenab-ı Hak o yağmuru nasip ediyor. Nasıl ki güneşin grubu akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları küsuf ve hüsuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin güneş ve ay nikaplanmasıyla, tutulmalarıyla bir azamet-i ilahiyeyi ilana medar olduğundan, yani Cenab-ı Hak azimdir, Cenab-ı Hak kadirdir. Şu yanan güneşi Allah perdeleyebilir. Şu ayı Allah perdeleyebilir. Cenab-ı Hakk'ın azametini ne yapıyor? Gösteriyor. Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa o namaz açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla, astronomik hesapla muayyen olan, belirli olan ay ve güneşin husuf ve küsufların inkişafları için değildir. Yani ay ne zaman açılacak? Diyelim bir saat sonra. Güneş ne kadar açıl, ne zaman sonra açılacak? Diyelim iki saat sonra. Bunlar zaten bellidir. Namazını kılsan da kılmasan da. Nasıl ki akşam namazını kılsak da kılmasak da sabah oluyor. Sabah namazını kılsak da kılmasak da gündüz oluyor. Aynı şekilde biz o hüsuf namazını, küsuf namazını kılsak da kılmasak da bunlar ne zaman açılacağı bellidir. Biz onların açılması için o duayı, o namazı kılmıyoruz ve yapmıyoruz. Yapsak o zaman ne olur? Manasız olur. Aynen onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin, belaların istilası ve muzır şeylerin tasallutu, depremdir, musibetlerdir, muzır şeyler tasallut etti. İşte diye mesela insanların hayatlarına, canlarına kasteden insanlar, zalimler tasallut etti bir beldeye. Onların tasallutu bazı duaların evkat-ı mahsusalarıdır ki insan o vakitlerde aczini anlar. Dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Ya Rabbi ben bu depreme, şu sele, şu musibete, şu belaya gücümle karşı koyamam. Dolayısıyla elimizi açıp Ya Rabbi sen varsın, sana iltica ediyoruz. Bunu kaldır diye değil. Olduğu vakit o zaman ne olur? O duanın manevi ciheti bir anda söner.
Rahmete bak.
Ama bunlar
Evet.
Rahmete bak.
ama bu tür şeyler hani gelmeden onların gelmemesi için dua edilebilir yani olmaması için.
Evet. Tabii yani musibetler olmasın diye, belalar olmasın diye, sıkıntılar olmasın diye bunlara dua ederiz.
Evet. Evet.
Ama geldiği vakitte duayı niçin yapacağız?
Evet.
Duayı niçin yapacağız? O musibetler kalksın diye olursa dünyayı maksat için olmuş olur ki onun ubudiyet ciheti biter.
Ama biz şu anda Allah bize bir musibet vermiş, bir muzır bela şu anda bize tasallut ediyor. Şu anda Cenab-ı Hak bizden el açıp aczimizi hissedip ona yalvarmamızı ve ona dayanmamızı istiyor. Bu bir ubudiyettir. Bu bir e, ubudiyetin esasıdır.
Araç yani onlar değil mi?
Araç.
<clears throat> O amaca araç aslında yani.
Evet.
Evet.
Amaç ne? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak.
O makama şey yap.
Kazanmak. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler def olunmazsa denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı.
Olmadı.
Daha duanın vakti bitmedi. Daha duaya devam var. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ref etse, kaldırsa nurun ala nur. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Dua ubudiyetin bir sırrıdır. Yoksa dünyayı maksatları elde etmek, menfaatlere konmak için o dua yapılmaz. Yapılsa ne olur? Ubudiyet ciheti battal olmuş olur, bitmiş olur. Ya işte Cenab-ı Hak nasip etmiş böyle güzel değerlendirmelerle bu meselelere yaklaşmayı Cenab-ı Hak bize nasip etmiş. Cenab-ı Hak kabre kadar bütün böyle İslami hakikatları, güzel hakikatları böylece Bediüzzaman'ın gözlüğünden anlamayı ve o gözlükten görmeyi, bakmayı nasip eylesin inşallah.
Yani.
Hem hiç mümkün müdür ki bütün ehli imanın bütün zamanlarda, bütün ehli imanın bütün zamanlarda mütemadiyen devamlı olarak kemali hulus ve iştiyak ve dua ile istedikleri saadet-i ebediye onlara verilmesin. Yani biz saadet-i ebediyeyi elde etmek için dua edersek o dua da yine battaldır. Bakın. Cenab-ı Hak bizden saadet-i ebediyeyi benden isteyin dediği için, emrettiği için o duayı yaparsak o ubudiyeti o zaman yerine getirmiş oluruz. Bakın bir nüans farkı var. Biz Ya Rabbi saadet-i ebediyeyi bize ver diye dua edersek o dua, o ubudiyet battaldır. Bir menfaat umuyoruz çünkü. Rıza ilahi için değil, saadet-i ebediye konmak için yapıyoruz. Oysa öyle değil. Cenab-ı Hak bizden ebedi saadeti istememizi, onun için dua etmemizi emrediyor mu? Evet. Emri ilahi yerine getirmek için Ya Rabbi saadet-i ebediyeyi ver diye dua edeceğiz. O zaman o dua ubudiyet cihetleri ne yapmış olur? Bize manevi bir e, makam, manevi bir şey kazandırmış olacak. Bir şey var değil mi?
Gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu makamı.
Evet. Bütün ehli imanın bütün zamanlarda mütemadiyen devamlı olarak kemali hulus ve iştiyak ve dua ile istedikleri saadet-i ebediye onlara verilmesin ve bütün kainatın şehadetiyle hadsiz rahmeti bulunan o kerim-i mutlak, o rahim-i mutlak bütün onların o duasını kabul etmesin ve saadet-i ebediye vücut bulmasın hiç mümkün müdür ki?
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Anladım.